Aslında çok ilginç ve keyifli bir konu bu mesleki tatmin konusu. Sen diyorsun hiç ceza almamak, hiç remark almamak, hiç eleştiri almamak, hiç ceza yememek senin için mesleki tatmin. Bir arkadaşım, bir arkadaşımız şey dedi mesela. Ee, o da C R M'ci, sevdiğim hukukçu arkadaşımız şey dedi mesela. Bir mesleki ortama bir şeye girdiğinde kendini tanıtmak zorunda hissetmemek ya da olmamak. Herkesin zaten seni tanıyor olması dedi. Ben de, ben de arttırdım, gördüm ve arttırıyorum. Hatta buna tenezzül etmemek dedim. Nasıl yani dedi o da. Ben dedim ne bileyim dedim. Mesela var bende üç tane çocuk. Zaman içerisinde artık çocukların gittiği okulların veli toplantıları, o hafta sonu zorunlu piknikleri ya da kahvaltı sofraları vardır ya, kaynaşma şeyleri. Üçüncü çocukla birlikte mesela herkes şey yapıyor. Biri peyniri kesiyor, şey yapıyor. Biri sen ne iş yapıyorsun, siz ne iş yapıyorsunuz? O sahte şeyler var ya, ilişkiler. Ondan sonra tabii tabii ben çatala zeytini batırırken yapıyoruz abi işler falan diyorum yani. Ne iş yapıyorsunuz abi? Boş ver diyor. Yapıyoruz bir şeyler, takılıyoruz diyorum. Havacıva işleri diyorum mesela. <laughs> Ondan sonra herifler bozuluyorlar. Çünkü o sırada bir tanesi böyle havalı havalı cerrah olduğunu, nasıl kestiğini, nasıl biçtiğini şey yapıyor peyniri keserken. O, o sırada ota yedek parça işiyle uğraşan vatandaş cerrahın anlattığı hikayeleri dinliyor. Yani güzel, tamam, ne güzel kaynaşıyoruz, sosyalleşiyoruz da. Murat'ım ben ya, aman işte. Evet doğru, ben Murat'ım ve havacıva işleriyle uğraşıyorum, görüyorsun. Öyle değil mi? Hı? Ya denizci olmuşsun, kaptan olmuşsun, miço olmuşsun, kabinde çalışmışsın, kokpitte F O kaptan olmuşsun, A T C olmuşsun. Yani bunlar tabii ki önemli şeyler olabilir. Genel, genelin gözünde kendince bir şeyler ya da genel sana bu şekilde bakıp bunlarla ilgili seni bir yere konuşlandırıyor olabilir de. Üf, ne kadar mutlu, huzurlu, keyifli, uzun bir yaşam yaşadığın, sürdüğün çok önemli ya.
Ya bir de hocam ben kişilerde eğer kendisine göre bir şey olarak.